Merhaba arkadaşlar, bugün yine yumurta çatlatmaya hazır mıyız arkadaşlar? Çiftleştirmeler var, yumurtalar var, yorumlar var, çark var, var oğlu var diyorum. İşte yine sizinle beraberim ve Dragon Mania'ya nereden kaldıysak oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden yumurta çatlatmaya geçiyoruz. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve işte dün buradan çift yumurta çıkardığımız yumurtayı hemen çatlatacağım, bakalım çıksın bu pas, pas ejderi. Hemen şunu satalım. Oo, iyi de para yapıyormuş, çok güzel. Oo, özel ödül kazanma şansı için harcayabildiğin kadar altın harcadan çok güzel on beş bin gelmiş, mükemmel. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ee, süper. Evet işte arkadaşlar devam ediyoruz ve güzel gelişiyoruz. elli dokuzuncu seviyeye geldik. Bu arada onu da söylemiş olalım. Şuradaki yumurtamı dün çifte yumurta objesini kullandık ve burada da yumurtamız e, burada iki saat elli dokuz dakika var. Belki bugün geçebilirim onu. Şimdi ama buradaki e, çok merak ettiğim bir yumurta var. Onu çatlatmak istiyorum. İşte dün çıkardığımız çarktan gelen yumurta mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yorumlamak istiyorum yumurtayı. Böyle üstüne dağ gibi bir şey var sanki, öyle gö- e, görüyorum. Ben bilmiyorum gerçekten yumurtayı şu an bilmiyorum ne olduğunu. İpler var. Yani önünde çapraz bir ip var. Mavi bir yumurta. Ne olabilir diye tahmin ediyorum. Böyle bilemiyorum. Çıkartamadım yani şu an. Ama çatlatacağız birazdan. Şimdi hemen göreceğiz arkadaşlar. Let's go diyoruz. üç, iki, bir. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Ve karşımızda Kerata Ejder. <laughs> Kerata Ejder ne ya? Kerata. <laughs> Arkadaşlar kerata, ben böyle daha çok dağ ejder bilmem ne ejder falan diye düşünüyorum ve kurt ejder gibi bir şey düşünüyordum. Dağ ejder, <laughs> kerata ejder çıktı arkadaşlar. Neyse, güzelmiş ama <laughs> ismi de çok değişik isimler var. Ben de çok şaşırıyorum harbiden. Bakalım yerleşimlerimize bakalım, var mı güzel yerleşimler koyabileceğimiz yerler? Ha, şuraya koyabiliyormuşuk. Mükemmel diyorum, şurayı yerleştirebiliriz. Çat diye yapalım, yerleştirelim. Efsanevilere yerleştirmek istemiyorum. Oraya ekstra ejderleri koymak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Kerata Ejder de bizimle birlikte olacak. Haydi bakalım, abone oyun ailesine katıldı gençler. Kerata Ejder. <laughs> İlginçmiş. Hemen gidip besleyeceğim. Bakalım. O Kerata Ejder'i. <laughs> Çok komik ya. Gerçekten. Gel bakalım şuraya ortaya doğru. Evet, yürüyor. Güzel adımlarla geliyordu. Geliyordu ve zıplıyordu ve aldı. Bravo bravo. Biraz ben yukarıdan tuttum. Evet bravo, tebrikler. Kerata Ejder'i de hemen yükseltiyoruz buradan. Biraz o büyüsün, incelemeye çalışacağım. Kerata Ejderi şu an küçük halde çok fazla üstündeki detaylar belli olmuyor. Hala zıplıyor baksana. Aa, çok iyi. Harbiden heybetli bir ejdermiş ya. Ya arkadaşlar gerçekten biraz karışık, üstünde <laughs> böyle ipler falan var ama gerçekten çok iyi. Gözleri biraz korkunç. <laughs> Masmavi yapmışlar gözlerini. Şöyle biraz değişik bir ejder ya.
Ben böyle ejder görmedim diyorum ve oyunun tasarımları yine mükemmel diyorum. Nereye gidiyorsun la, gel burayı. <laughs> Al onuncu seviye çıkartacağım, tamam yeter. Kerata ejderimizi de onuncu seviyeye çıkardığımıza göre arkadaşlar mükemmel derecede kuluçka hanemdeki boşlukları dolduracağım ve hemen çarka geçeceğim. Tabii ki şurayı bir basalım ve gördüğünüz gibi çiftleştirmeleri açtım ve çarkımıza geçiyoruz. Çarkımız burada. Yine hemen çarkı ben e, ayarlayacağım arkadaşlar. Bu da sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Hepsini sildim tekrardan ve arka planda sizden gelen istekleri arkadaşlar yapıştırdım ve add list dedim. Ondan sonra buraya geldi arkadaşlar. Şimdi burada shuffle diyelim, bir karıştıralım. Bir daha shuffle ve bir daha shuffle çektik mi? üç defa shuffle çektik arkadaşlar. Artık buradan sonrası bende değil. Basıyorum spin'e, ellerim havada ve şanslı kişiyi bekliyorum. Hemen çiftleştirmeye geçmek istiyorum çünkü o gün yumurta çıkarmak istiyorum. Haydi bakalım, şanslı kişi kim? Geliyor. Maya artı gölge Mete. <laughs> Arkadaşım benim, Mete kardeşim, şanslı kişi. Bugün onu çok sevdiğimi buradan belirtmek istiyorum. Benim en baştan beri, gerçekten en baştan beri takipçim, abonem, her şeyim diyorum. Ve let's go diyorum. Mete buradan hemen geçiyoruz ve bakalım Mete de e, bayağıdır çıkmıyordu. Maya ve gölge demiş. Hemen şimdi Maya diyelim. Maya ile ilk defa bir çiftleştirme yapacağım. Ve gölge, bilmiyorum sonuçlar ne olacak. Maya ile gerçi çok iyi sonuçlar var diyorsunuz arkadaşlar. Onları da okuyorum. Olası sonuçlara bakacağız şimdi bakalım. Çok heyecanlı. Şu kısım çok heyecanlı gerçekten. Olası sonuçlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bunlar nasıl yumurtalar ama benim aa, burada ne çıkarmışık? Karanlık madde ejderi çıkarmışık arkadaşlar. Şeytani ejderi çıkarmışık. Çamkaya ejderi çıkarmışık. Ve kabus ejder. Hayır, kabus ejder. Bunu bakmak istemiyorum. Mantar ejder. Gerçekten çok iyi. Ve burada orakçı ejder, hep korkunç ejderler burada var. Kerata ejder, az önce çıkardığımız ejder. Arkadaşlar şunu almak isterim. Şu yumurta çok güzel. Bakalım, göz atıyoruz. Bakalım basacağız. Çifte yumurtlatma objem de gitmiş bu arada. Bir daha gelirse bir daha alacağım. Çok güzelmiş. Yalnız dün biraz şanssızlık yaşadık. Neyse şu an Maya ile konsantre oluyoruz gölgeye. Mete'nin şansına. Haydi kardeşim patlat bir yeni yumurta gelsin. Haydi bol şans diliyoruz arkadaşlar, bize gelsin gelsin gelmekte olan diyecektim, gelmedi ya. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bu yumurta zaten bende var. Olsun diyorum. Bakalım on üç saati varmış. İnşallah yarı yarıya reklam izleme verir de şunu hemen geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki çarkı birazdan çevireceğiz. Reklamları izleyip geliyorum. Haydi bakalım, let's go.
Şimdi arkadaşlar reklamlarımı çok şükür izledim ve buradaki yumurtayı hemen kuluçkahaneye koyuyorum ve üstüne üstelik buradaki yumurtayı da reklamını izlemiştim. Hemen bunu çatlatalım, bu elimizde var ve kuluçkahanemiz tekrardan boşalsın. Yağmur, ejder bende mevcut. Şimdi hiç vakit kaybetmeden diğer çiftleştirmelere geçeceğim. İşte buradan Mete'ye de buradan teşekkürler ediyoruz. Hide Choice dedik ve kapattık bakalım Mete nerede, hemen kaldırıyoruz Mete'yi buradan. E, iki defa çıkmasın kardeşim çünkü zaten olmaz. Şimdi burada tekrardan shuffle diyorum ve bir daha shuffle diyeceğim, karıştıracağım yani arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemencecik basıyorum ve şanslı kişiyi çıkaracağım arkadaşlar. Hadi bakalım şanslı kişi kim olacak? Let's go dedim ve ellerimi yukarı kaldırdım. Bakalım otomatik sistem seçecek, kim o şanslı kişi? Sen olabilirsin. Evet, şu an seni söylüyorum arkadaşım. Geliyorsun, işte geliyor. Yeti artı karanlık madde Furkan Batur. İşte kardeşim Yeti artı karanlık madde demiş Furkan Batur. Arkadaşlar tebrik ediyoruz ve şimdi hemen çiftleştirmeye geçeceğim bakalım. Yeti artı karanlık maddeyi bir bakalım. Neler yapacak, çıkacak bakalım son sonuçları çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi bakıyoruz, Yeti'yi bir alalım buradan. Yeti'yi de yeni çıkardık biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir ejder ve karanlık madde. Karanlık madde. İşte bu arkadaşlar. Yeti artı karanlık madde diyoruz. Olası sonuçlara bakıyoruz. Olası sonuçlar. Oy oy oy. bir iki üç tane çıkarmışım. üçü üç. Yarı yarıya arkadaşlar. Yarı yarıya olası sonuç var. Umarım çıkar. Bakalım kardeşim Furkan Batur kardeşimizi buradan bakalım şansını test edeceğiz. Senin şansını kardeşim yavrulatıyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tekrar bakıyorum bende ne varmış. U V ejder varmış. Orakçı. Füze var. Diğerleri yok bende, tamam. Aklımda tuttum ve yavrulat dedim. Bakalım haydi güzel bir ejder gelsin. İşte bu. <laughs> İşte Furkan. Mükemmel ya. Oy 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 arkadaşlar. Bu ne? Çok değişik bir yumurta çıktı. Furkan şanslı. Tabii ki mükemmel diyoruz arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel yumurtamıza kavuştuk. Gerçekten çok değişik bir yumurta çıktı. Çok merak ediyorum. Ama bunun açılışını yarın yapacağım arkadaşlar. Çünkü dokuz on saati varmış yumurtanın. Hep bunu geçmemiz mümkün değil arkadaşlar. Reklamlarla bunu geçemeyiz diyorum. Ve buradan hemen çıkıyorum. Kuluçka hanemizde de bir tane boşluk vardı ve onu da şöyle değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Şurada Yani biliyorsunuz zaten hazine hayvanları var arkadaşlar. Şunları bir toparlayalım. Ve burada on yedi tane e, kemik var arkadaşlar. Bu kemikten muhtemelen bunlara yere erişemeyeceğiz. sekiz günü varmış zaten. kırk alamayacağıma göre arkadaşlar. Buradan kutup ayısını çıkarmak istiyorum. Kutup ayısı veya deniz altını çıkartabiliriz. Onu da e, kuluçka hanemize koyabiliriz arkadaşlar. İkisi de destansı. Belki üç tane daha kemik alırsam o zamana kadar belki deniz altında alabiliriz. Ama Maxine ile Juniper'i almamız mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Ama mayamız var zaten. O yüzden ben de şöyle bir kutup ayısı alayım diyorum. on tane kemik verip bakalım. Alalım şu kutup ayısını ya, ne olacak? Kutup ayısı bizimle olsun. Hadi bakalım, hemen kuluçka haneme koyacağım kutup ayısını da. Ve buradan da gelmişken altı tane e, şey varmış. Onları da açalım hemen burada arkadaşlar. Çat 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 gözümüzün önünde. Bakalım yine o şeyi bulabilecek miyiz? O totemi, e, kemik totemini. Keşif objesi son iki kaldı. Bakalım çıkacak mı? Çıkacak mı? Haydi şansımızı deniyoruz. Bir çiftlik obisi güzel. Aa, bitti, çıkmadı. Tamam arkadaşlar, şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen kutup ayısını bir yerleştireceğim burada. Hazır almış konu. Yavrulat diyelim, yumurtlat diyelim. Evet, koyduk bunda. Güzel, iki tane güzel <laughs> ejderimiz oldu. Kuluçka hanemiz yine doldu arkadaşlar. Bunu da yarın koyarız. Güzel güzel ilerliyoruz. Ejderlerimizi çoğaltıyoruz arkadaşlar. Mükemmel diyorum ve hiç vakit kaybetmeden yorumlara geçiyorum. İşte hemen çat diye açtım yorumları ve hemen yorumları okuyacağım. Rose Queen ya ilk demiş kardeşim. Teşekkürler Rose Queen. İlk zarf olmuş demiş. Sen ikisin demiş Alone Gamer arkadaşım. Bakın ilk Rose Queen gözüküyor. Ben de burada bilmiyorum ama Zarife Özakçıl abi sana yakışır demiş ve üstüne üstelik İlk yazan benim demiş Zarife. Hayır benim demiş <laughs> Rose Queen. Arkadaşlar ikiniz de bizim gönüllerimizin birincisisiniz ve benim gönlümün birincisisiniz diyorum. Hiç dert etmeyin arkadaşlar böyle şeyleri ve ikinize de buradan çok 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 sevdiğimi söylüyorum. Güzel bunlar, güzel atışmalar. Ben seviyorum arkadaşlar, süpersiniz. Zarife Özakçıl, Maya ve Altın Karga demiş. Zarife onu çarka koymuştum az önce. Abi kutup ayısı ejderi aldım demiş. Süpersin Zarife, ben de aldım az önce. <laughs> Süper, ben de aldım. Emrullah Sözlü abi benim eskiden dediğim Çangilin ejder ve toprak ejder fişlerime gerek kalmadı. Size birisi beni çarktan demiş. Ona bakalım Emrullah. Haydi bakalım Emrullah Sözlü abi şükürler olsun ben de çıktım çarkta demiş. Emrullah da çıktı. <laughs> Helal kardeşim ya. Olamaz abi, elimde olmayan yumurta çıksaydı çok güzel olurdu. Evet, dün çifte e, yumurtayı kullandık ama çıkmadı. Olsun, şans diyelim, şanssızlık diyelim. Ve burada <laughs> Kerem abi seni zorlayayım mı demiş. Bir sürü e, şey atmış arkadaşlar.
E, böyle tarif atmış ve bunları da çarkı koydum gerçekten <laughs> Kerem ve çark da şu an mevcut. Tabii ki böyle çok fazla atmayın arkadaşlar, haksızlık olmasın bazı arkadaşlarımıza, ama yine de kıramadım. Emrullah Sözlü artı çifte yumurta objesi süresi bitince iki adet yumurta çıkıyor demiş. Yiğit Reçber abi yemin ederim tam marketteydim ve senin bir bildirim geldi. İlk yazamadım, elim doluydu demiş. Sıkıntı yok kardeşim, adamsın, kralsın diyorum. Abi yorumlar çok güzel ya demiş Yiğit. Evet kardeşim, gerçekten mükemmel yorumlarınız geliyor. Size buradan teşekkürler ediyorum. Abi bu arada çift yumurta objesini almakla bayağı mantıklı yaptın. Helal sana demiş. Teşekkürler Emrullah'ın, e, Emrullah kankanın e, <laughs> fikriydi yazdım zaten. Süper Emrullah, mükemmel. Mehmet Aga Aslanov abi su artı gölge yap, bir tane ejder çıkacak. Korsan ejder demiş. Direkt spoiler vermiş. <laughs> Olsun. Su artı gölgeyi de koyduk. Çarkı koyacağım demiştim zaten. Çarkta vardı kardeşim. Haydi bakalım. Ee, burada Yiğit güzel emojiler şak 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 yapmış. Çok güzel arkadaşlar, mükemmelsiniz. Abi mükemmel olmuş. Türkiye'den Türkiye selamlar demiş. E, e, Medaga Aslanov, E M Daga Aslanov. Yanlış okumuyorumdur umarım kardeşlerim. Azerbaycan'a buradan selamlar diyoruz. Selam selam kardeşlerim. Orada da Türkiye'ye selamlar demiş. Size de çok seviyorum. Mehmet Aga Aslanov abi bana istek atarsan sevinirim demiş. Hemen atalım kardeşime. Kopyaladım böyle. Hemen şöyle oyuna geçelim. Çat diye arkadaşımıza buradan isteğimizi gözümüzün önünde yapalım arkadaşlar. Böyle istekleri hemen yapıştır. Umarım doğrudur kodu. Veya girdiğin çağrı kodu hatalı, lütfen tekrar girmeyi dene diyor <laughs> kardeşim, gördüğün gibi. Ha buradan bir tane boşluk var. Ha boşluğu sildim. Dragon Master çıktı kardeşim. Belki bu, bu sen misin? Teyit et, bana yorumlarda yaz. Ben seni yine de ekledim. Haydi bakalım şimdi yorumlara devam edelim bakalım arkadaşlar. Bazen olmuyor. Ee, abi video erken geldi bugün diyor kral. Evet hafta sonuydu, evde olduğunuz için pazar diye erken saldım kanka yazdım. Abi üç kez çıktım, daha kaç defa çıkacağım? O senin şansına kral. <laughs> Senin şansına ne güzel işte. Güzel güzel çift, e, yumurtalar çıkartıyorsun. Mükemmel çiftleştirmeler yapıyoruz. Abone oyun fan, fanı Mete, ellerine sağlık abi. Mete Stavya benim hesabım demiş. Yeni hesapla gelmiş. Aklıma gelmişti zaten. Mete'ye de çıktı buradan, teşekkürler ediyoruz Mete'ye. Ay, kral abi kabus orakçı kabus ejder. Bugün sana musallat oldu şu kabus orakçı diyorsun. Koydum gerçeği. Ç- çarkta var. Ama yine musallat olmasın bize. Rüzgar Editman Studios kardeşimiz abone oyun abi demiş ve güzel bir emoji göndermiş.
Abi umarım iki bin yirmi üç yılında inşallah iki bin abone olursun veya daha fazlası demiş. Amin diyoruz ve <laughs> dualarımızı ediyoruz. Ve siz de abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Şu tuşa basın artık diyorum. Abone ol tuşuna. E buradan Rüzgar'a teşekkür ediyoruz. Ziveyi abi yine dışarıdayım, yine geç gördüm. Abi kabus ışık demiş. Ah şu kabus var ya kabus. Neyse yine sıkıntı yok kardeşim. O kabusu da yapacağız. Çarkı koymuştum. Y T H Z sıfır sıfır sekiz veya H Z O sıfır sekiz çok iyi bir video demiş kardeşim Erol Akkaya. Abi altın karga ile Y T Ejder'i birleştirmişsin demiş Erol Akkaya. Tabii ki kardeşim. Harun Özdemir arkadaş Arkadaş ekleyin kodum demiş. Arkadaş ekleyebilirsiniz Harun'u da arkadaşlar. Mehmet Kertik Maya artı altın karga abi lütfen gör. Gördüm Mehmet, sıkıntı yok ve onu da çarka koymuştum bugün. Hepsi çarktaydı ve şans işi çark arkadaşlar. Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor ama sıkıntı yok diyoruz. Böyle devam ki adaletli olduğuna inanıyorum böyle arkadaşlar. Ben de bugün yavaştan videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Mükemmel videoda yine güzel güzel şeyler yaptık. Yarın umarım tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Her gün video atıyorum. Siz de bu emeğe karşılık bir tane abone çatlatın ya. Abone olun <laughs> arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.